Usta Oyuncu kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorduk? Kanal tanıtıyorduk arkadaşlar. Kanal tanıtımın 1, 2, 3, 4, aynı 4. videosu oluyor. Arkadaşlar hemen başta söyleyeyim. Yani sizin de kanalını tanıtmak istiyorsam hemen videoya bir şeyler yazırsınız. Yani beni de tanıt falan dersiniz. Neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlar uzun zamandır gelmiyordu. Eğer bu şarkı memleketi istemişti. Bir türlü çekmiştim de yedekte duruyordu. 2-3 kere deneme yaptım. Her zaman bir şeyde bir şey oldu. Neyse. Bugün onun videosunu tanıtacağım. Yani videosunu değil, kanalını tanıtacağım. Arkadaşlar benim 4 tane, yani bu 3 tane çektiğim, bu 4. oluyor. 4 tane kanal tanıttığıma da abone olmayan onun kanalını tanıtmayacağım arkadaşlar. Bu da aynı arkadaşların önemli. Bir kanallarına bakalım. Neyse, sıkıntı değil. Videoya geri geçelim. Arkadaşlar bu kanala abone olun ve abone ol butonuna basıp da zil imajını mi neydi bu? İmage mi? Zil butonuna basıp da açarsanız vallahi 91 abonesi varmış. Benden iyi arkadaşlar ya. Evet, basarsanız o sevinecektir yani, tahmin edebiliyorum. Ben de sevineceğim çünkü herkese düşünüyorum. Sizin de kanallarını tanıtmak istiyorsanız, yani ben de sizin kanalını tanıtayım mı? Ona göre yazın. Bir arkadaş daha istedi. Onu da tanıtacağım. Sonra bu arada arkadaşlar 100 abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. 100 aboneye özel bir şeyler düşünüyorum ama aklıma gelmiyor. 100 aboneye özel bir size çok önemli güzel bir şey vereceğim. Yapacağım ama premium çekilişi mi yapsam? Neyse, bir şey çekerim arkadaşlar. Abonelikten çıkmazsınız inşallah. Evet arkadaşlar, bir video kanal tanıtımlarının sonuna geldik. Umarım kaç tane 5, 6, 7, 8, 9, 9 kanal, 9 videoyla 91 aboneye sahip. Bu kanala abone olursanız o mutlu olacaklar. Eminim. Zaten abone olursanız herkes seviniyor, mutlu oluyor bir. Yaşasın beni seviyorlar falan diyor. Neyse, videoyu çok uzatmayayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Unutmayın, sizin de kanalını tanıtmak istiyorsanız bu 4 tane çektiğim videoya da abone olup benim kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Unutmayın, siz usta ailesisiniz.